İşe girer inşallah. Biz bu derneği ilk tüzüğünü yazan benim. İlk kurucu 7 kişiden biri de benim. Hep böyle Büyük Birlik Partisi konuşuldu. Doğru. Büyük Birlik Partisi'nde de 94'ten beri benim. Elhamdülillah çok şükür. Ben daha önceden burada ofisim vardı. Ben mali müşavirim. Daha sonra başka yani taşındık falan. Sonra 2024 sonu itibariyle de emekli oldum. Artık mali müşavir değilim. O işi de bitirdik çok şükür. Şimdi tabii ben bu derneklerin işte başkan dedi, Salıpazarı Dernek Başkanı Allah razı olsun. Herkesin ayrı bir idealleri var. Herkes mutlaka ki derneğini en güzel şekilde olmasını istiyor. Doğru. Hepimiz istiyoruz. Hatta bu derneği kurarken ben şöyle demiştim. Bana dediler ki işte derneğin tüzüğünü sen yaz. Yalnız ben derneklerde görüyorum genel olarak da. Dernekler bir kahvehane ortam oluşuyor derneklerde. Ben bu derneğin tüzüğünü yazarken dedim ki o zaman tüzüğü ben yazacağım. Tüzüğü ben yazarsam kabul. Şimdi tüzükte okuyan var mı bilmiyorum. Bizim tüzükte iki tane madde var. Maddenin birincisi der ki bu dernek lokal açamaz. İkinci madde der ki üye tam sayısının oyu olmadıkça o madde değiştirilemez. Şimdi 136 kişi var, 80 gelmiş. O maddeyi Allah'ın kulu değiştiremez. 136'da gelmesi lazım ki o tüzük değişsin. Allah'a çok şükür. Öbür dünyada biz bu derneği kurarken öbür dünyaya faydalı olsun diye kurduk. Bizim bu tarafta okey atılırken biz öbür dünyada zıplamayacağız. Ben o derneği kurarken ona göre kurduk. Çok şükür Allah'a. Bak bütün derneklerde dernek binası almak için herkes yardım beklerken bir Samsunlu hemşerimiz geldi. Belki şu anda burada var mı yok mu bilmiyorum. Burayı bize hediye etti.
Evet.
Yani illa okey oynayan kişilerden çay parası alarak bir dernek başa çıkmaz. Şimdi biz tabii bütün derneklerin kuruluşunda da bir gaye vardır, amaç vardır. Ama ben bir idealimi söylemek istiyorum. Şimdi şu anda şey diyeyim, yani o gün kurduğumuz günden bugüne istişare heyetindeyiz. Orada da söyleyeceğim ama ben şunu söylüyorum. Aynı siyasi partilerdeki oluşumlar gibi bizim Sultanbeyli'de yaklaşık en son 5000 küsür tane ben bir mesaj listesi vardı bende. Geçen dönem belediye meclis üyesi adayıydım. Hemşerilerime mesaj atıyorduk. Dolayısıyla oradan Samsunların bir listesi var. Başkanımıza da verdim listeyi ki mesaj atsın diye. Yaklaşık 10-12 bin civarında Samsunlu var burada. Hemen hemen her ilçeden de var. Biz bu dönemde beraber bir şey yapalım. Bir şey yapalım yani. Biz bu ilçelerimizin tamamına dernek kurduralım.
Ve köylerimiz o derneğe bağlı olsun. O dernekler de buraya bağlı olsun. İlçe dernekleri ile bağlı olsun. Ve böylece bir tabana doğru bir yayılma yapalım. Şeyde bir ülke vardı. Aynı kişi 8-10 tane derneğe üye. Biz burada da 8-10 tane derneğe üye olabiliriz. Mahallesinin derneğine üye olabilir. Şu anda biz biliyorsunuz büyük şehiriz. Köylerimiz artık mahalle. Köyler bitti. Mahallesine üye olabilir. İlçesine üye olabilir. Gelip bir de buraya üye olabilir bir kişi. Bu şekilde bir üye yapılandırması yapalım ve STK olarak Sultanbeyli'de bir örnek bir çalışma yapalım. Ve bu çalışmayı bütün Samsunlu hemşehrilerimize yayalım. Hatta bu çalışmayı sadece Samsunlulara değil, bütün illere yayalım ki bütün iller bunu görsün ki, çünkü sosyal faaliyetler insanın ömrünü bereketlendirir. Bu bereketten herkes nasibini alsın. Yani o gün yine söylüyorum, o gün o iki maddeyi yazdım. Bugün de bu iki maddeyi sizinle paylaşmak istedim. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir konuda onu da söyleyeyim. Arkadaşlar, insanla uğraşmanın ne olduğunu bilmiyorsanız dernek başkanlığına soyunmayın. Dernek başkanlığı zordur. İnsanla uğraşmak zordur. İnsanla uğraşmayı bir kere göze alacaksınız. Onu göze alacaksınız ve oradan gelen her taziyi Allah'ın bir rahmeti olarak da göreceksiniz. Allah'a sığınacaksınız ve Cenab-ı Allah sizin yolunuzu açık edecek. Allah'a emanet olun.